İndir. Heh, öyle inebilirsin. Buraya bas ya.
İndim baba.
Deniz, ne yapacaksın şimdi?
Kaydıraktan kayacağım.
Tamam. Hadi kaydırağa çık anneciğim. Merdivenlerden çık istersen.
Adamdaki, adamdaki.
Hadi çık bakalım anneciğim. Hangisinden kayacaksın?
O dönen kaydıraktan.
Dönen kaydıraktan. Tamam. El salla, tamam mı bana?
Tamam.
Niye?
İşte.
Hadi kay da bak arkadaş da kayacak.
Ah. Wow.
Hadi.
Deniz.
Yiğit hadi kay.
Kayadaki, kayadaki. Anne tamam, tamam.
Hadi kay. Bak Sare de geliyor. Sare de geliyor.
El salla Deniz.
Aa.
Hadi şimdi öbür kaydıraktan kayalım anneciğim.
Ne? Tamam. Sen otururken bana.
Bak bana.
Otururken bana tamam.
Mutlu musun anneciğim?
Atarsın tam.
Çok mu mutlusun? Bir söyle bakayım.
Nereye tamam? Dur ben sana göstereyim.
Çok mutluyum. Deniz, şimdi herkese el salla, görüşürüz de. Telefona bak. Telefona bak. El salla. Görüş.
Bay bay.